Sizlerle birlikte Minecraft karakollarda yeni bir bölüm. Büyü
Konuşsana.
masasını tamamladım. Tamam mı? Tamamladık büyü masasını.
Arkadaşlar ben bilgisayardan şimdi abimin kanalına gireceğim. Videoları aşıracağım. Karıştıracağım, kurcalayacağım.
Ben oradan şey yapacağım. Ahmet, kapıda ne var tahmin et.
Ne var? Ne var?
Aklın almaz.
Ne?
At var.
Atım.
Hayır, senin değil.
Ay evcilleştir hadi lütfen.
Evcilleştireyim mi?
Evet, benim olsun ama.
Ayakların kıyameti, eklem bacakların kıyameti, çarpma.
Abi lütfen hadi.
Tamam, basmıyor. Ya dur bir ya. Kim bu, neymiş? Verimlilik. Verimlilik bas. Eklem bacakların kıyameti ne yapacağım? Buna sadakat. Ya sadakat gelmiyormuş. Neyse bir bakayım ne basabiliriz. Keskinlik 2 var. Kırılmazlık var. Kırılmazlık değil de ben keskinlikten yanayım ya. Tamam. Şimdi biz güç geliyor oka. Buna güç bassam güç 1, yanında sürpriz bir şey varmış. Güç 1 basak. Güç 1 tamam. Şuradan şuna ne basabiliriz? Kırılmazlık basarız. Birleştiririm ben bunları. Bir de kitaptan keskinlik var. Bu kaçtı keskinlik? 2'ymiş. Bunu çıkar. Kazmaya nasıl basabilirim? Kırılmazlık. Bunu boş ver. İpeksi dokunuş de. Yok. O zaman şuna bir basayım kırılmazlığı da. Sonra büyü kitabına başka bir şey basayım. Tabi levelim kırılmazlık ve çarp. Ya ben şey istiyorum ya. Bunu düşünmüşüm. Şimdi şu elmas kılıcı bir alalım. Ben şey istiyorum, okuma.
Ne kadar güzel
Yayıma şey istiyordum. Sen, nedir ismi? Unuttum bak. Şöyle bakayım ne nasıl oldu.
İşimize
Uy, kırılmazlık ve güç var benim yayımda Ahmet.
İşimiz oluyor.
Allah düştüm. Neyse top. Bak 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 bak. Kendine vurmaya kes, kendine vurmaya kes, kendine vurmaya kes. Keskinlik var oğlum, adam olacaksın. Evet. Teşekkürler. Teşekkürler. Thank you very much. Thank you, thank you. Sen de öldürek. Tamam, oha.
Videolarıyla kan işimiz oyun. Kanalına girdik.
Tavuk tavuk tavuk. Evet güzel. Güzel güzel.
Tavuk yumurtası ye. Dik kafayı dik.
Oo, tavuk. Civcivin kafasına attım tavuk yumurtasını. Civ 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 civ. Ben bakayım şimdi ne evim var? Ne evim var? Neyim var? Şimdi. Ya ben zırhıma da basacaktım. Unuttum ben. 3 levelle basamam ki. Şurada geç. Buradan atla. Biraz XP kasmam lazım. Allah! 2 tane kalacak. 1, 2, 3, 4, 5. Senin ne işin var lan burada? Tamam 2 tane kaldı. Çıkabiliriz dışarı. XP kasmam lazım arkadaşlar. Siz ikiniz kalacaksınız. Sen git, sen git, sen git. Sen git. Yemek de kasıyorum ya. Güzel zekaya. 2 tane bıraktım değil mi? Tamam. Bir daha uğraşmıyorum. Şimdi şu suda çok yaratık var diye hatırlıyordum.
Annem bak buradaymış.
Ok. Kırmazlıkla bir vurduk. Oha örümcek. Bir tane de bununla vurursam keşke baltama eklem bacaklarının kıyametini basaydım. Neyse bir şey olmaz. Abi ne vuruyor ha? Sen misin? Oğlum gel gel. Ben bu gece uyumayacağım. Dışarıda zombi avlayacağım. Şeyler alacağım. Creeper patlama patlama, ben seni patlatacağım. Öldüreceğim. XP lazım bana da. Sen XP lazım bana. Tamam. Seni de öldürelim. Abi ne vurdu ha yavrusu?
Abi.
Çocuğu vurmuş. Ne?
İşimiz oyun izlemeyeceğim. Canım istemiyor.
Ne izleyeceksin?
İşim oyun.
Evet. Ya da yemeyeceğim. Biraz daha acık. Aha. Tabii boğulmadan yukarı çıkmam lazım. Bay bay, ben öldüm. Ne işin var lan senin burada? Bay bay. Neredesin?
Beğenmedim. Önce lama. Tamam, güzel. Ne vuruyor lan? Tükür. Büyücü nerede? O nerede o? İlla ki görünür olacak. En kötü ihtimal 8 dakika sonra. Aa, dışarıda gördüğüm tüm hayvanları öldüreceğim. Sana bir tane. Gel gel. Gel buraya, nereye kaçıyorsun? Ahmet bu sesi tanıyordur. Ahmet bu sesi tanıdın mı? Kulaklığı takmış, duymuyor. Ben evleneceğim. Şuradan Allahu Ekber. Gelin la buraya. Çok güzel elim yere. Aa, Yunus. Yunus'u bağlamam lazım hemen. Ve kaplumbağa, Yunus kaplumbağa, hemen bunları almam lazım. İpim vardır inşallah ya. Bıraktım deme ipleri ben. Bıraktım deme ben. Aha, iki tane. Az önce lamaları öldürdüm ya, oradan gel. Hadi neredesin? Ha, Yunus, Yunus. Yunus, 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 Yunus. Gel Yunus, Yunus. Yunus, Yunus. Öleceğim Yunus. Yunus, Yunuslar ne yer acaba? Hı, burada. Düşüyoruz, düştük ve düştük. O ucuzlu mızrağı var bir tanesinin, onu alırım ben. Şöyle Yunus'u bağlarsam güzel olacak. Nereden atıyorsun sen? Abi ya. Neyse. Evet, bugün büyü bastık. Daha keskinlik, güç ve kırılmazlık. Bu neymiş? Verimlilik. Bu basamadık. Diğerlerine de bir dahaki bölüm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayınız ve videoya da like atmayı unutmayınız ve bay bay.